Bekir Hazar, Aptallar. 36 yıllık darbe anayasasıyla yönetiliyoruz. O anayasayı darbeden sonra Amerikan başkanlarının kulağına başardılar diye fısıldanan bizim çocuklar diye lanse edilenler yaptı. Bizim olmayan bizim çocuklardı onlar. Haliyle yaptıkları anayasa da bizim değildi. İşte Türkiye bize dikte ettirilen o darbe anayasasının dokunulmazlığını kaldırma savaşı veriyor. Sistemlerinin bozulmasından korkanlar her türlü taşeron örgütlerle saldırıyor. Avrupa Konseyi İstanbul'daki terör saldırısından bir gün önce Türkiye aleyhinde bir rapor yayınlayarak ohal kaldırılsın dedi. Etrafı yangın yeri olan deaş ve PKK'nın en büyük tehdidi altında olan bir ülkeyiz. 15 Temmuz'da elinde Türk bayrağı taşıyan silahsız insanlara havadan ve karadan bomba yağdıranların Avrupa başkentlerinde kucaklandığı bir dönemdeyiz. O Avrupa'nın parlamento başkanı Schulz'un da geçen hafta PKK'ya silah taşırken yakalanan milletvekilini kabul ettiği ortaya çıktı. Utanmadan bize ohal kaldırılsın diye çağrı yapıyorlar. Ardından makamlarında kabul ettikleri terörist zihniyet ertesi gün İstanbul'da bombalar patlatıp 44 insanımızı şehit ediyor. 80 milyonu kahreden katliamın teröristleri neden Avrupa'nın tamamında hem de insan hakları adı altında korunuyor? Neden katil hakları savunucusu yalancı demokrasi havarilerine dönüşüyor Batı? Niçin pkk terörist listemizde deyip o listenin liderlerini ve militanlarını Paris'te, Berlin'de, Londra'da, Brüksel'de meclislerinde ağırlıyorlar? Bu sorunun cevabı çok açık ve net. Yalancı sahtekarların insan sevgisi asla yok. Onların tek taptıkları şey para. Tek sevdikleri konu çıkar. Paraya tapanların ve sadece çıkar peşinde koşanların kalbinde asla insan sevgisi olmaz. Çünkü onlar insan öldüren katilleri kalplerinde, başkentlerinde taşıyorlar. Son yıllarda sistemlerine çomak sokan, bağımsızlık savaşı verip katil sevicilere yeter diyen, kendi silahından arabasına, uçağına kadar milli üretime hazırlanan bir Türkiye var. Bölgesinde güçlenen, kendi kararlarını alan, İslam coğrafyasını uyandıran, yeter sömürülmeyin diyen, dünya beşten büyüktür diye haykıran, Afrika'dan Asya'ya kadar Batı'nın kan gölüne çevirdiği coğrafyada mazlumların sesi olan bir Ankara var. Çıkarlarına ve paralarına batıyoruz artık. Yıllarca bizi bölerek, parçalayarak, kamplara ayırarak koalisyonlarla yönettiler. 6 aylık koalisyon hükümetlerine mahkum ettiler. O koalisyonların tümü devleti tıkadı, adım attırmadı. Öyle hale getirdiler ki bir bakanın imza attığına diğer partiden olan bakandan veto geliyordu. Bırakın dışarıya çıkmayı, İçeriği bile yönetemez hale gelip kilitleniyor, üretemiyor, düşünemiyor, fakirleşiyor ve Batı bankalarında borç kuyruğuna girip yalvarıyor, esir alınıyorduk. Geçtiğimiz günlerde darbe komisyonuna ifade veren bir emniyet müdürümüz bakın ne diyordu. fetö terör örgütü ile ilgili ilk raporu hazırladığımızda Anayol hükümetinin ikinci adamı Mesut Yılmaz, sakın bu raporu servis etmeyin, yoksa Başbakan Ecevit hükümeti düşürür diyordu.
Evet, koalisyon hükümetlerine mahkum etleri Türkiye'de saldıran ve saldırmaya hazırlanan teröristlerle ilgili bir rapor dahi hazırlayamaz haldeydik. Bir terör raporu yüzünden hükümet düşecek duruma getirmişlerdi bizi. Batı'nın emrindeyim diyen fetö ile ilgili rapor hazırlayamayan bir koalisyonlar mahkumu ülke, tüm Batı başkentlerinde ofis açtırılan ve liderlerinin Amerika, İngiltere, Almanya ile direkt temasımız var diye açık açık konuştuğu pkk ile nasıl mücadele edecekti? Maskeler düşmüştür. Artık pkk başarılı bir operasyon yaptı diye açıkça yayın yapan katillerin işbirlikçi sahibi bir Avrupa var karşımızda. Avrupa Konseyi Venedik Komisyonu Cuma günü Türkiye'de tasfiyeler hukuku ihlal ediyor diye rapor yayınlıyor. Ertesi gün Venedik'te gondol sefasıyla tatil yaptırılan teröristler İstanbul'u kana buluyor. Ardından sahte gözyaşlarıyla gelen Avrupa'nın neredeyse tamamı açıklamalarında katliamı saldırı diye geçiştirip terör bile diyemiyor. Artık sahtekarlıklarını örtemeyecek kadar gözü dönmüşçesine kartları açık oynuyorlar. Çünkü Türkiye'de yıllarca kurdukları sistem ellerinden kayıp gidiyor. Çünkü koalisyonlar dönemini tamamen tarihin karanlık sayfalarına gömmek üzere yola çıkan yeni Türkiye geliyor. Bunu gördükçe, anladıkça, hissettikçe katillerini öne sürüyorlar. İnsan hakları diye bağırarak açıktan ve aptalca katil seviyorlar. Bekir Hazar, Takvim.